Korumak için doğaya çöp atmayacağız, denizleri pisletmeyeceğiz. Bitkilere iyi bakmamız gerekiyor. Hayvanlara zarar vermemeliyiz. Tüm canlılara zarar vermemeliyiz. Daha iyi bir dünya olması için ışıkları boşa harcamamalıyız, suları boşa akıtmamalıyız. Kağıtları boşa harcamamalıyız gerekiyor, yoksa yapraklar tükenir ve biz, biz nefes alamayız. Dünyaya iyi bakmamız için yemekleri boşa harcamamamız gerek. Çünkü, çünkü yemeklere çok çaba harcanıyor ve ziyan olmuş oluyor. Hayvanlara da vermememiz lazım çünkü hayvanlar da bu doğanın bir parçası. Daha iyi dünya için insanlar birbirine zarar vermemeli. Daha iyi bir dünya için e, savaşların olmaması lazım. Daha iyi bir dünya için çok çalışmamız gerekli. Birbirimizi çok sevmemiz lazım.
Bana göre daha iyi bir dünya için dünyanın başına çocuklar geçmeli. Daha açık görüşlü ve güzel bir dünya, renkli bir dünya için. Savaşların sona ermesi ve insanların barış içinde yaşaması için.
Denizleri kirletmemeliyiz çünkü eğer ki kirletirsek bazı canlılar e, nesli tükeniyor ve onlar zarar görebilir.
Hayvanlara kötü davranmamalıyız. Mesela hayvanları vurmayıp hayvanların yemeğini ellerinden almamalıyız. Çünkü hayvanlar öldüğünde bazı yerlerde hayvanla beslenenler oluyor ve bunlar için kötü kötü oluyor.
Kaynaklarımızı iyi kullanmamız lazım. Mesela güneş panelleriyle elektrik üretebiliriz. Ee, kaynaklarımızı iyi kullanmazsak kaynaklarımız tükenebilir.
Bence duş alırken suyu çok açmamalıyız çünkü suyumuz bitebilir.
Bence denizleri ve yaşam alanlarını kirletmemeliyiz çünkü bundan hayvanlar ve doğa da etkilenebilir.
Bence kağıtları israf etmemeliyiz çünkü ağaçlar kesiliyor ve kuşların evi olmuyor.
Bence ağaçları başka bir şey yap- fazlasıyla bir şey yapmak için kesmemeliyiz. Çünkü e, sonunda dünyada çok e, hava kalmayabilir çünkü ağaçlar hava yapar. Bence ağaçları kesmemeliyiz daha fazla şey yapmak için. Çünkü ağaçlar kötü havayı e, iyi havaya çeviriyor ve böylece biz de daha iyi nefes alabiliyoruz.
Geri dönüşüm yapmalıyız çünkü dünyamızda çok çöp var. Bu, bu çöpler de dünyayı çok kötü etkiliyor.
Bence eee, işte bina boşuna yapmamalıyız çünkü zaten dünyamızda yeterince bina var. Ayrıca eee, ağaçlar yerine yapılıyor bu binalar.
Bence fabrikalar e, pis sularını ya da e, pis dumanlarını doğaya yaymamalı. Çünkü küresel ısınmaya yol açanlar onlar ve doğayı kirletiyor. Bence ormanlarda ateş yaktığımızda ateşi söndürmeyi unutmamalıyız. E, bu sayede hem canlıların e, yaşamları kalabilir hem de ağaçlar yok olamaz.
Bence küresel ısınmayı fark etmeliyiz çünkü eğer küresel ısınma olmasaydı iklimlerimiz değişmezdi. Ama küresel ısınma ol- olduğu için iklimlerimiz değişiyor ve buzullar eriyor. Bu sayede buzullarda yaşayan canlıların nesilleri tükeniyor.
Bence daha iyi bir dünya için hayvanları e, ve doğayı korumalı. Sa- bu dünyada sadece bizim değil, bütün canlıların, bitkilerin, hayvanların yaşadığını bilmeliyiz.
Daha iyi bir dünya için biz varız. Siz de var mısınız?